Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer oynayacağız ve 2019'da oynayacağız. Bugün de farklı bir video yapmak istedim. Bu arada Dream League Soccer'den daha çok gelmesi için like atmayı unutmayın. Gençler bu arada şu an maça girdim. Ben kayda başlamıştım ama çekmemiş yine uygulama. Gençler bu arada bize 1000 lira ücretsiz verdi. Biz de tabii ki Ronaldo, Messi alacağız. Gençler bu arada forvetimde de Benzema var. O yüzden bu arada gençler bu Küresel Mücadele Kupası, yani biz bunu yenersek böyle kupalara falan gideceğiz. Barcelona'ların oraya gideceğiz. Hadi bakalım başladık. Abi nasıl kurtuluyordu unuttum ya. Verdim. Verdim, vurdum ve gol. Gençler Alex'i Bustin atıyor. İşte bu be. Gençler bu arada bu seriden daha çok gelmesi için yine 5 like. Şimdi Benzema kaçtı. Hadi ben. Gençler bu arada bunu yaptı sonra Barcelona. Aha sakatladık adamı. Hii, sarı kart verdi. <coughs> Ay pardon. Gençler bu arada niye 2020 oynamadınız? Gençler bence 2020 bana göre kötü. Tabi size göre iyidir, onu bilemem. Bana göre kötü. O yüzden ben de sizlere şey sunmak istedim. Dream League Soccer. Gel buraya. Abi oyunu unuttum ki. Hayır. Hayır. Gençler. Gençler bu arada oyun da çok kolay değil ama oynayabilirsiniz ya. Gençler ben daha yeni alıştım. Aslında bu benim eski Dream League Soccer hesabım. Hadi abi. Koş. Koş. Ortaya çekeceğim ama şu adam izin vermiyor. Çektim ortaya. Vur. Hadi be. Kaleci çıktı. Gençler bu arada siz istiyorsanız eğer 5 like atarsanız size spiker yapacağım bu oyunda. Yani video başlatacağım. Ondan sonra hiç konuşmayacağım. Yani hiç arkadaşlar falan demeyeceğim. Sadece maçta diyeceğim. İster misiniz? 5 like atarsanız istiyorsunuz değil mi? Abi Benzema çok iyi şut çektin ama atamadık. Geçen eğer elenirsek maalesef katılamıyoruz. O yüzden maçı kazanmaya bakacağız. Bu arada bir iki maç yaptıktan sonra bize küresel mücadele maç yaptırıyor ve bize para veriyor. Yani oyunun parasından. Ya.
Ay pardon. Pardon pardon, çok pardon. Yanlışlıkla çıktım. Aha bitti. Bitti hocam ilk yarı. Bitti. Hocam bitirme. Bitirme hocam. Hocam bitirme. Hocam bitirme Benzema. Al şunu. La. Adam bize çok iyi yaptı. Bu arada arkadaşlar bu küresel mücadele kupasında bu arada bunun ligi de var. Ligde de birinci olursa size yine bir güzel bir para veriyor. Böyle 18 maç yani bir günde bitirebilirsiniz. Benzema! Nasıl, ne biçim bir vuruş ya? Adama pas verdi biliyor musun? Neredeyse. Alalım onu. Alabilir miyim? Gençler bu arada dışarıdan ses gelebilir. Özür dilerim. Gel buraya. Alabilir miyim? Alabilir miyim o topu? Abi alamıyorum ki. Aldım. Şimdi free. Free. Abi hızlanmayı unuttum. Buradan bir yerden hızlanıyorduk galiba. Şimdi Benzema. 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 Benzema çekti. Benzema. Gençler bu arada penaltı gelirse şans gelmeyin. Penaltıda bu oyun gerçekten birazcık zor. Yani ben yapamıyorum çok. İşte White. White. White destan çıkan yok mu? Destan çıkan yok mu? Vurdum. Lan! Abi inanmıyorum ya. Abi inanmıyorum ya. Abi onu atacaksın. Abi benim de hatam var. Aha. Benzema. Kay. Aldım. Adım onu içeriye. Cici. Yarım lafı da kaldı. Yarım yarıda kaldı. Şimdi yarım. Al. Aldım onu içeriye. Cici cici olsun diye. Pırpır ederken canlandı. Ellerim bak. Top kaldı. Ha. Daha da. İşte bu. Verdim. Çok iyi. Çok iyi. İşte bu. İşte bu. Ne oluyor? Verdim. Çok kötü pas. Aldım onu. Benzema. Sıcak don. Sıcak don. Verdim. White. White. Lan oğlum şu topa bir düzgün vurun. Bir şu topa düzgün vurun arkadaş. Allah Allah. Hadi. Alabilir miyim onu? Aldım. Ya. Geçen bu arada video dışı da oynayacağım böyle küresel maç. Hadi bakayım.
Ama hayır hayır, 96 işte olmaz o. Hep bir şey yok. Uzaklaştır, işte bu. Verdim abi, bitirme. Abi bitirme. Abi bitirme ya. Gençler şimdi bazı kişilerle More'yi alalım. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Alacağız bu maçı. Alacağız, alacak. Ve o kupayı kazanacağız. Aldım onu. Ne? Hiçbir şey yok.
Passed inside.
İşte bu arada videomuzun 6 dakikasını doldurduk. İşte bu. Verdim ben onu. Verdim. Pazara verdim, pazara. Aldım onu. La. Aldım onu işte. İşte aldım onu. Verdim. Şimdi More. La. Ama abi artık gol olsun şu. Aldım onu. Şimdi gücüm kaymak. Şimdi Busin. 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 La abi. Gol atamıyoruz arkadaş ya. Abi bu da kaç tane oyuncu çıkardı ya? Bu arada galiba arkadaşlarınızla oynuyordunuz, hatırlamıyorum.
With the striker.
Verdim. Geçen niye oraya pas verdim? Abi! Abi atmamız lazım yoksa bittik. Abi atmamız lazım yoksa bittik biz. Abi bittik ya. Hemen atmamız lazım. Aldım onu. Aldım onu. Lan! Aldım onu. İşte bu. Verdim. More. More. Çok iyi. Benzema. Benzema. Verdim. Busin. Busin. Busin orta çekecekti. Busin ortasını da yaptı. Kafa. Kafa vurun. Kafa. Şimdi bir tane. Kafanız yok mu? Kafa atın. Lan! Koşun! Koşun! Lan! Lan kaya kadar. Lan! Eyvah. Eyvah, penaltı.
Where you tap on the goal is where your goalkeeper
Bence buraya vuracak. Aa! İşte bu. İşte bu, uzaklaştır. Uzaklaştır. Verdim pası. Verdim. Çok iyi. Lan!
decided by penalties.
Bittik abi.
See which team comes out on top.
Yes. Birincisi. Bence buraya açık. Hadi be. Adam ortayı seçti. Ne?
İşte bu. İşte bu.
Go then. Can he finish it? He's so reflexes.
Yapıyor ya.
Oh, keeper didn't even have to move. Terrible.
İşte bu. İşte bu. Şimdi bir tane kurtarmamız lazım.
Atmosphere here with a knife.
Ya adam ya.
No chance.
Abi.
Gonna put it.
Yes. Yes. Yes.
Which way will he put it then?
Yes. İşte bu. Gençler, kalacak mıyız? Kalacak mıyız? Kalacak mıyız? Ve gençler, Kuresen maçı kalıyoruz. Tabii ben bunu video dışı da oynayacağım. Bu arada gençler, transferlerimiz bunlar. Tabii ki güzel oyuncular alacağız. Benim bir tane kaleciye ihtiyacım var. Videoda 10 dakika olmuş. Gençler, benden bu kadar. Ben oynayacağım ve ligi bitireceğim sizin için. Ve bakın 15 maç yapacağız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay. Diğer Dream League Soccer videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın.